Evet, bu soruda yukarıda bir iki kare farkımız var. dört eksi a kare, dört artı a kare diye bunları ayırdık arkadaşlar. Şöyle parantezimizi de kullanalım. Alt tarafta da bir çarpanlara ayırma olayı var. Arkadaşlar biliyorsunuz trigonometri çok çarpanlara ayırma içerir. Çarpanlara ayırmayı bol bol bilmek lazım arkadaşlar. Trigonometri başka, geometri içerir arkadaşlar. Ciddi e, geometri bilmek lazım. Hani süper olmasa da e, geometrinin temel şeylerini bilmek lazım. Bu arada bakın ben burada çarpanlar ayırmamı yaptım. Bunu ortaya aldım. Çapraz çarptığınızda üç a kare b kare, dört a kare b kare ortayı verdiyse doğru ayırmışsındır çarpanlarını ve o zaman buradan alt tarafın biz üç a kare artı dört b kare ve a kare artı b kare olduğunu buluruz arkadaşlar. Yukarıda da dört eksi a karemiz var ve dört artı a karemiz var. Evet, şimdi arkadaşlar biz a'nın sinüs, b'nin de kosinüs olduğunu bildiğimize göre sin kare ile kos karenin toplamı bir muhabbetinden burayı bir buluruz. Ne diyelim o zaman şuraya? A kare ile b karenin toplamı bir diyelim. Yani sin kare ile kos karenin toplamı bir. O zaman şurada üç tane a kare artı b kare varmış. Artı bir tane de b kare varmış gibi düşünelim. Şurası bir. Yani burası üç artı b kare oldu. üç artı b kare oldu. Şimdi yukarıda hiçbir şey yapmadık. Yukarısı aynen duruyor arkadaşlar. Bu arada şurada bakın b karenin yerine bir eksi a kare yazacak olursak a kareye çevirelim hepsini diye. Burası dört eksi a kare olur. Yani arkadaşlar şurası dört eksi a kare oldu. Bakın burayla bura gitti arkadaşlar. Burası da dört eksi a kare oldu ve gitti. Elimizde ne kaldı? dört artı a kare bölü bir. Yani dört artı a kare doğru cevabımız. Evet, burada şu iki ifadeyi birbiriyle topladığımızı düşünelim arkadaşlar. Toplam fark formüllerini bilelim demiştim arkadaşlar. Toplam fark formülleri bizim için önemli. Bunları topladığımızda bakın. Şurayı toplarsam payda eşitlemeden iki ile genişlettiğimde üç bölü altı olarak bulurum. Burası kosinüsün fark formülü arkadaşlar. üç bölü altı yani bir bölü iki arkadaşlar. Kosinüs ne zaman bir bölü iki olur diye düşünürsek altmışta bir bölü iki olur arkadaşlar. O zaman kos altmış bir bölü ikiden x eksi y'nin altmış olduğunu bulabiliriz. Bakın burada da tanjantın fark formülü devreye girecek. elliyi otuz iki artı on sekizde yazıyorum. Toplam formülü devreye girdi. Toplam mevzusu varmış. Bunu şöyle ayırıyorum arkadaşlar. Bu formülleri de bilelim. Bunları bilmezsek sorularımızı çözemeyiz. Evet. Tanjant otuz ikiyi biliyoruz x. Tanjant on sekizi bilmiyoruz. Kotanjant tanjantın tersiydi. O zaman bu bir bölü y. O zaman x artı bir bölü y bir eksi x çarpı bir bölü y.
Buradan düzenlemelerimizi yaptığımızda bakın biraz rasyonel sayı işlemleri ne olur buradan? Y eksi x bölü y. Y'ler gitti ve cevabımız şunun şuna oranı kaldı. Hangi şıkta verilmiş bu? Burada verilmiş arkadaşlar. Evet, şurada hemen bir oranımız var. Şuraya bir, iki ve dört diyorum. Bunları dörtte birleştirdim. Şuradaki karemiz dörtmüş. Bunların kare olduğunu söylemiş. Bakın siz soruları okuyun. Ben hızlı okuyorum. Siz okuyun. Okumadan soru çözülmez. Şuralarda birmiş arkadaşlar. Bunları da yazdık. O zaman şurası da bir ise şu küçük yere de bir kalır arkadaşlar. Evet. Şimdi bu alfanın tanjantı sorulmuş. Alfayı biz bir dik üçgen içinde göremiyoruz. Ama yanındaki açıları bir dik üçgen içinde görüyoruz arkadaşlar. Veya şöyle yapalım. Bir dakika, bundan vazgeçtim. Şunları siliyorum. Bunu şöyle iki parça ayıralım arkadaşlar. Şuraya teta diyelim. Şuraya beta diyelim. Yani alfa teta artı beta. O zaman tanjant alfayı biz tanjant teta artı beta diye yazabiliriz. Biliyorsunuz bu şekil sorularında biz hep bu açılımdan faydalanırız arkadaşlar. Toplam formülünden veya fark formülünden faydalanırız. Bunu şöyle açtık arkadaşlar. Tanjant beta. Tanjant e, teta'yı şuradan görebiliyorum. Bakın şurası da iki zaten. dört bölü dörtten tanjant teta'nın bir olduğunu görüyorum arkadaşlar. Tanjant teta'mız bir. Şuraya birimizi yazalım. Tanjant beta'yı bakın. Şurada bir z var. Şurası da z'den gördüğünüz gibi beta oluyor. Ve üç bölü birden bunun da üç olduğunu görüyorum. Şurası bir, şurası üçmüş arkadaşlar. Bunu alt tarafa taşıdığımda yine bir üçü dört bölü eksi iki ve doğru cevabımız eksi iki olarak bulunuyor. Şıklarımız bakın burada, dikkat etseniz gizlendi biraz. Onu da oradan işaretleyelim. Evet arkadaşlar, burada A C'nin sekiz olduğunu vermiş. Güzel. F D'nin de on iki olduğunu vermiş. Tamam, o da şık. Şurası beta. Şurası o zaman pardon burası alfa. Şurası beta. Biraz hızlı düşündüm. Şuradan bir dik indirelim arkadaşlar. Bakın burada şu A C olayımız arkadaşlar. Biraz önce okumuştuk, burada sekiz olarak verilmiş. A C sekiz ise burası orta tabandan sekizin yarısı yani dört olarak bulunur. Şurayı da F D'yi de arkadaşlar şurayı da bize on iki olarak vermişlerdi. Şuradaki alfayı da biz buraya taşıdığımızı düşünelim. Bize kosinüs alfa soruluyor. Bakın tam da komşu bölü hipotenüs yani dört bölü on iki yani bir bölü. Evet bakın hep diyorum trigonometride geometri çok işimize yarayacak arkadaşlar. Onun için buralara dikkat edin. Biraz e, geometri notlarınıza bakın arkadaşlar. E noktası çemberin merkezi ise şuramız yarıçap. Evet burada arkadaşlar bakın şurada çok güzel bir olay var. E, onu bir yapayım, ondan sonra tekrar sileceğim arkadaşlar. Burayı böyle birleştirdiğimi düşünün. Önemli bir mevzu var burada. Şurası dört birim, şurası sekiz birim. O zaman burada Pisagor'dan şurayı dört kök beş buluruz arkadaşlar. Ve o dört kök beş bulduğum adam bizim yarıçapımız arkadaşlar. Evet, R'yi bulduk. Bakın R'miz temiz dört kök beş olarak bulundu. O zaman şuralar hep R'dir arkadaşlar. dört kök beştir. Şurası da dört kök beştir. Şimdi alfayı nereye taşıyabiliriz? Alfayı şuraya taşıyabiliriz arkadaşlar. Bakın. Sinüs alfa sorulmuş. Şu üçgene dikkat edin. sekiz var burada. dört kök beş var ve Pisagor'dan şurayı bulalım arkadaşlar. Pisagor'dan burayı bulalım hemen. altmış dört. Buranın karesi seksen ve buraya da x dediğimi düşünelim. Burası da x kare. X buradan arkadaşlar yüz kırk dörtten on iki olarak bulunur. Burayı on iki buldum. Bana sinüs sorulmuş. sekiz bölü on iki. sekiz bölü on iki. dört ile sadeleştirdim. iki bölü üç. Tanjant beş sorulmuş arkadaşlar. Tanjant beşi yukarıdaki verilen adamlarla alakalı yazabilir miyim? Yazarım bakın, gördünüz mü? Hemen oluştu olay. Buradan hemen bu formülümüzü yazıyorum. Ve şimdi verilenleri getirip buraya bir yazalım arkadaşlar. B. O zaman doğru cevabımız A eksi B bölü bir artı A çarpı B. Yani şu şıkta temiz bulundu. Evet, ters trigonometrik fonksiyonlar alfa, beta. Bir heyecanlandık burada. Bu ne demek? Sinüs alfanın üç bölü dört olduğunu söyler. Bu ne demek? Bu da tanjant beta'nın kök yedi bölü üç olduğunu söyler arkadaşlar. Evet, bize alfa ile beta'nın toplamı soruluyor. Ama biz buradan sinüs alfa üç bölü dört hangi açının sinüsü üç bölü dört veya yedi bölü kök yedi bölü üç bilemeyiz arkadaşlar. Bizim burada farklı bir olaya girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Biz direkt alfa artı beta'nın bir değerini bulmaya çalışalım. Mesela tanjant alfa artı beta'yı bulmaya çalışalım. Bir tane alfa üçgeni çizmem lazım. Maşallah üçgenim de çok düz oldu. Şurası pardon üç, şurası dört olacak arkadaşlar. Şurası olmadı. Karşı bölü hipotenüs. Burayı da kök kaç bulurum? on altıdan dokuz çıktı. Kök yedi olarak bulurum. Bir tane de beta üçgeni. Beta'ya gerek yok. Tanjant beta zaten verilmiş. Evet. Gerek yokmuş. Tanjant alfamız üç bölü kök yedi. Tanjant evet şurası alfaydı. Tanjantımız üç bölü kök yedi. Tanjant betamız kök yedi bölü ve bir eksi üç bölü kök yedi ile kök yedi bölü kök üçü çarptık arkadaşlar. Alt taraf dikkat ettiyseniz sadeleşiyor ve sıfır çıkıyor arkadaşlar. Yani bu tanımsız çıktı arkadaşlar. Evet. Tanjantı tanımsız olan açı arkadaşlar kimdir? doksan derecedir. Yani burası pi bölü ikidir. Şuraya hemen bir açı diyoruz arkadaşlar. Bize sinüs iki alfa sorulmuş ve tanjant alfa verilmiş arkadaşlar. Ters trigonometrik fonksiyonun olayı budur. Şuraya alfa diyelim. Tanjantımız üç bölü birden burayı kök on bulduk. Ve yarım açıyı hatırlıyoruz hemen. iki sin alfa kos alfadan burayı açtık arkadaşlar. Bize sin lazım. Sinüs alfa üç bölü kök on ve kosinüs alfa bir bölü kök on ve buradan altı bölü on yani üç bölü beş. Kosinüs pi bölü iki artı şuraya alfa diyelim hemen. Kosinüs pi bölü iki artı alfa.
Bunu biz arkadaşlar sinüs alfaya çeviririz ama eksi sinüs alfaya nasıl çeviririz? Pi bölü iki burası. Artı alfa deyince ikinci bölge olur. İkinci bölgede kosinüs eksi işaretli eksimizi yazarız buraya. Ve isim değiştiririz. Pi bölü iki olunca sin x'e dönüştü. Yani bize sin x soruluyor arkadaşlar. Sin alfa pardon. Tanjant alfanın da dört bölü üç olduğunu biliyorsun. Biliyorsunuz ters trigonometrik fonksiyonda bu önemli arkadaşlar. Hemen üçgenimizi çizelim. Alfa dört, üç, beşimizi yerleştirelim. Bunun sinüsü lazım bana. Ve sinüsünün dört bölü beş olduğu net görülüyor. Evet, şu ifadeye alfa dememiz gerekir. Buradan sinüs alfanın üç x olduğunu gördük ve kosinüs alfanın dört x olduğunu gördük arkadaşlar. Sin kare ile kos karenin toplamının bir olduğunu biliyoruz. dokuz x kare ile on altı x karenin toplamı birden. Buradan x karenin bir bölü yirmi beş yani x'in de bir bölü beş olduğunu buluruz. Sert gittik arkadaşlar. Fonksiyonu verilmiş. Kaç tane tam sayı değeri vardır demiş. Evet arkadaşlar, arc sinüs x diyelim şuraya eşittir alfa. Arkadaşlar burada arc sinüsün tanım kümesiyle alakalı bir durum var. Burası arkadaşlar eksi bir ile bir arasında değerler çıkar. Bakın bunu unutmayın. Burası eksi bir ile bir arasındadır. O zaman şu ifade iki x bölü beş eksi on bir eksi bir ile bir arasındadır. Bunu beş ile genişletelim. Eksi beş, iki x, eksi elli beş, beş ile genişletmiştim. elli beşi buraya alalım, elli. Evet, buradan hangi değerleri alır? yirmi beşten yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz altı tane değerimiz olmuş.